Bakın arkadaşlar, arka odalarda birisi ölmüş ve adamlar onun yanına geldi. Böyle bir şey olamaz ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece üçte The Backroom yani Arka Odalar filmi izleyeceğiz arkadaşlar. Bu film yeni çıkmış ve gerçekten çok korkunç bir filmmiş. Ben de arkadaşlar buraya bisküvimi, suyumu aldım ve filmi izleyeceğim. Bakın arkadaşlar, burada bu şekersiz bisküvi. Ben çünkü şekerli şeyler yemiyorum. Bunlar tam bana göre. Ve bunları niye söyledim bilmiyorum. Bu videoda sizlerden tamı tamına iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve yorumlara The Backroom yazan herkese kalp atacağım. Mutlaka sen de bunu yap, sana da kalp atayım. Bu arada kanalımız sağda solda bir yerlerde, önerilen videolarda, ana sayfada, trend videolarda, gerçi trendleri göremezsiniz ama mutlaka abone olun, ailemize katılın. Artık beş yüz bin abone olmak istiyorum. Çünkü beş yüz bin demek yarım milyon demek. Bence bunları başarabiliriz arkadaşlar. Neyse, o zaman sazı beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda The Backroom filmine başladık. Gerçekten çok korkunç bir filmmiş ve fragmanı da görüyorsunuz zaten. Bu film yaklaşık otuz dakikalık bir film. Biz bu videoda bu filmin yarısını yani on beş dakikasını falan izleyeceğiz. Eğer ki bu videoya iki bin like gelirse devamını hemen çekeceğim arkadaşlar. iki bin like geldiği gibi çekeceğiz. Evet, The Backroom filmi şu anda başladı. Ben de arkadaşlar önüme böyle bisküvi falan aldım gördüğünüz gibi.
Seven.
Hmm. Suyumu da içeyim biraz.
Nothing outside these walls, on the countless walls beyond.
Bakın burada ne olmuş?
Prison inside a prison.
Arkadaşlar daha önce bir insan burada ölmüş. Bakın kemikleri falan gözüküyor. Yılan mı lan o etrafındaki? Korkunç bir olay olmuş ve yıllar önce olmuş o büyük ihtimalle. Adam yıllardır orada The Backroom'un içinde mi kalmış acaba? Neyse bakalım arkadaşlar. Saçımı şöyle yapacağım. Gözümün önüne gelmesin. Evet. Şu anda The Backroom'un içindeler. Burada bir bayan var. Ve bu kötü birine benziyor. Eyvah! Elinde bıçak var. Şuna bakın. Oğlum bu var ya kesin çok kötü biri. Baksana kadının yanına nasıl gidiyor lan? Oğlum bu gözler ne? Yemin ederim var ya, bunu ben gece tuvalete kalktığımda görsem altıma işerdim galiba. Evet, SWAT ekipleri geldi arkadaşlar. Amerikan polisleri. Ve şu anda The Backroom'un içine giriyorlar galiba. Helikopterler falan. Herkes, her şey gelmiş. Silahlarına bakın şunların. Hepsi böyle şeyli, lazerli. Oğlum bu ne lan? Kadın onu öldürmeye çalışıyor galiba şu anda. Baksanıza. Oğlum bunların gözleri çok korkunç lan. Bu gözler ne alaka anlamadım ben. Abi yalnız şu SWAT ekipleri çok korkunç gözükmüyor mu? O kadının yerinde olsam bunları gördüğüm an altıma ederdim herhalde. Kalpten giderdim valla. Baksanıza şuna. Eyvah.
Bakın arkadaşlar, kadını bıçaklayacak galiba. Oğlum yapma etme lan. Hadi lan kurtarın o kadını. Bakalım kadın diğer kadından kurtulabilecek mi? Oğlum kadın kadına bunu yapar mı lan? Kadın dayanışması yapın birbirinize. Değil mi? Evet, SWAT ekipleri gelene kadar diğer kadın ölecek lan. Eyvah. Oğlum bu ne lan böyle, sihirli bir kadın galiba. Lan ne oluyor? Kadın öldü galiba. Acaba o fragmanda gösterdiği kadın bu mu? Yerde yatan biri vardı ya. Evet, polisler geldi. Ama ne yapabilecek? Şuna bakın. Şu an var ya, yemin ederim çok heyecanlandım ha. Çok merak ediyorum filmi. Oğlum şu kadına bak, ne yapıyor lan bu? Lan sıkın lan şu kadına. Abi yemin ederim bu kadın var, polislerin hepsini tekte öldürür yani. Baksanıza şunun güçlerine. Abi iki saat kadına sıkmazsanız sizi öldürür tabi. Oğlum zehir gibi bir şey atıyor lan galiba. O ne lan öyle? Şuna bak. Etraftaki herkes öldü. Oğlum bu ne güç öyle? Ulan şu kadına bir sıkmadınız gerizekalılar. Öldürür tabi sizi. F B I'miş arkadaşlar bunlar bak. O nasıl bir zehir gibi bir şey salgılıyor böyle, her yere atıyor. Çok garip lan gerçekten. Baksanıza şundaki şu güce.
Everybody all right? Well, we're not dead. My head. All right. We're both still in one
E ne olacak şimdi merak ettim ha.
Yeah. Great. Where are we?
Arkadaşlar bakın şu anda labirent gibi bir yerdeler.
Yes. Unless I'm crazy and uh, you're all figments of my imagination. This, this can't This isn't happening.
Ve o kadını mı arıyorlar lan? Az önceki yerdelerdi. Şu an ne ara buraya geldiler anlamadım ben. Neyse dikkatli bir şekilde izleyelim arkadaşlar. Benim anlamadığım yerler oluyor bazen. Yorumlarda beni aydınlatın, tamam mı arkadaşlar? Ah! O canavar neydi lan?
No threats. Anyone from Charlie two? I got
Orada canavar gibi bir şey vardı arkadaşlar.
You okay? I don't feel so good. Actual, are you seeing this?
Ne oldu lan orada?
Actual. Hello? Actual. So, where are we? Don't know. Sir.
Bakın arkadaşlar hala buradalar. Bir şeyleri arıyorlar.
From the looks of it, we've been moved To an unknown location. With all our gear and weapons intact.
Is that normal?
What do you think?
How's that possible? Who knows?
Bunlar ne yapıyor böyle? Bu değil de şu adamların tipi çok korkunç değil mi arkadaşlar ya?
This ain't right. What are we supposed to do now, man?
Gözlere falan bakın. Oğlum bunlara silah falan işlemez galiba o maskelerine.
Calm down.
He's right.
Değil mi?
Instead, let's find out where we are.
Şu an o taktıkları maske galiba o kadının attığı zehirler var ya, onları algılıyor olabilir.
Split in two teams. One does recon. Second sets a temporary base here.
Yani zehir olduğunda bunlar işlemiyordur değil mi?
Got that? Secure this area.
Değişik ya valla.
Cox, Edwards, you two take the flanks. French, lock down the far edge. Warner, keep your eyes peeled, but mainly just stay out of the way. Keep it safe, gentlemen. Go. You heard the man. Let's get this place secured. Yes, sir. On it.
Eyvah. Orada bir şeyler oluyor. Vallahi orada bir şeyler oluyor. Şu bulutlara falan bakın. Oğlum bu adamlara kesin bir şey olacak ha. Az önce canavar gibi bir şey geçmişti. O neydi lan öyle? Köpek gibiydi aynı zamanda. Aa bir dakika bir dakika. O yoksa The Backroom canavarı olmasın? Kesin oydu. Yukarı çıkıyorlar şu an. Ne yapıyor lan bu?
Looking up there!
Şuna bak.
My God, we are so screwed.
Aa, oğlum burası The Backroom'un üstü açık hali.
What is this place?
Baksanıza duvarlardan anladım.
Keep your eyes peeled.
Yerler de aynı şekilde The Backroom burası.
This way.
You know where we are?
Ve şu an bir şeyi, bir şeyleri bekliyorlar.
I'm not sure. Jesus Christ, what is this place?
Birileri gelecek galiba. Oğlum o The Backroom canavarı gelirse var bunların hepsini tek de yer ha.
There's gotta be an exit somewhere up there.
Vallahi bakalım neler olacak merak ettim.
Anyone found anything?
Hmm. Bu
Not yet.
ısırılmıyor lan bu.
Hello? Anybody there? Something is seriously wrong with this place.
No kidding.
Ne oluyor lan orada?
Have you seen anyone else?
Oradan bir şey çıkacak galiba.
Place looks dead.
Oğlum arkadaşlar bakın bak videoyu son ses izleyin.
Give me a sit rep.
Aa! Arkadan bir şeyler geçti yemin ederim. Arkadan geçen şeyleri gördünüz mü? Oğlum bu adamların sonu çok kötü olacak gibi. Kalabalıkta gezin lan. Ayrı ayrı gitmeyin.
What the? Back here again.
All these hallways and corridors look the same.
Eyvah şu an her an bir şey olabilir.
We should mark our movement here.
Dikkatli izleyin arkadaşlar videoyu ve son ses izleyin ki olaylar olayları böyle hissedin, anladınız mı?
Good plan.
Aa, bu ne lan?
This is bizarre.
O neydi?
Nobody here at all?
Adam bir şey fark etti bak, arkadaki var ya.
Oğlum çok heyecanlandım, yemin ederim var ya. Böyle korku filmlerini izlemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Siz de bu tarz korku filmi izlememi seviyorsanız mutlaka videoyu beğenin ki ben bu tarz daha fazla korku videoları çekeyim. Yani bu korku filmlerini izlemeyi çok seviyorum gerçekten. Orada bir şey oldu. Bir ses çıktı. Aa, çocuk var. Bir çocuk var orada.
Hey!
Oğlum orada küçük bir çocuk var. O acaba hayal mi görüyor yoksa gerçekten mi öyle bir şey var?
All the strange things that have been going on.
All clear? Yeah, all clear. Nothing to report so far, Lieutenant.
Sesleri duydunuz mu?
What? That. You can't hear it? Someone's crying.
What are you talking about?
I didn't hear anything. Well, I do. Someone's crying, damn it. Don't tell me I can't hear it.
Eyvah, şu an bir şeyler olacak gibi.
When people hear voices in their heads,
Sesler aşırı korkunç ya. Ürkütüyor beni.
going crazy, all right?
What did you say?
Enough, you two. Let's stay focused. Right.
The quicker we find a way out, the quicker we will leave this strange place behind us.
We live for this.
Lan.
First round's on me.
You hear that?
Hepsi şu an bir toplandı arkadaşlar.
We need to find an exit.
Bir şeyi tartışıyorlar.
On to the closest bar.
Yeah. You heard the man. Move out. Okay, yes, sir.
Hadi gidelim falan dediler arkadaşlar ve gidiyorlar. Nereye gidiyorlar acaba? Abi bu ne böyle?
I'll go this way, you go that way. Call me if you find anything.
Onu acaba The Backroom canavarı mı attı lan?
This is so strange.
Place gives me the heebie-jeebies.
Bakın arkadaşlar, bu videoda fazla konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü bazı tepki videolarında çok konuşuyorum. Kızıyordunuz. Alın bu videoda az konuşacağım.
Am I ever getting out of this place?
Yerde bir şey var.
Left, right, left. Which way was I headed?
It's nearly impossible to get any sense of the geography around here.
Aa!
Did you see that?
Bir çocuk ağlıyor orada bir yerde.
Hello?
Oğlum çok korkunç olmaya başladı ha. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu.
Identify yourself. But I... Huh? It's gone.
That's nice to know we're not the only ones going nuts. That's not funny.
Oğlum orada ne var lan öyle? Hala çözemedim ya.
What was that?
Bu adamların helikopterleri, uçakları nerede? Öleceksiniz bak orada.
Oh, this can't be good. Something else is here with us.
I think we've all been seeing strange things. We must be collectively losing our minds.
Okay, we've got to get out of here.
Videoyu var ya son ses izliyorum şu anda.
Come over here, guys.
Dışarıdan başka hiçbir ses gelmiyor.
Is that what I think it is?
Kendi sesimi bile duyamıyorum şu an. O ne lan öyle?
What the? This is...
Oğlum o yerdeki ne? Gördünüz mü? Şuna bak.
Oh man.
Ne olmuş lan orada?
What the hell is going on here?
Şuna bakın arkadaşlar. Bir adam ölmüş galiba. Oğlum o adam kim öyle?
Jesus.
Bakın arkadaşlar, arka odalarda birisi ölmüş ve adamlar onun yanına geldi. Böyle bir şey olamaz ya.
Any ideas what would cause this? A virus, perhaps.
I've seen a lot of but I've never seen a virus do this.
Şuna bakın. O ölen kadın mı yoksa?
Look, let's just get out of here.
Yeah, sure, of course.
Uh, just a sec.
Orada bir not vardı, gördünüz mü?
Something.
Okuyamadım da videoyu durduramadım. Ashmore bölgesi. Hep genelde bu korku filmleri Ashmore bölgesinde oluyor arkadaşlar. Bir kaset var burada. Sesleri dinleyin.
Nothing makes much sense. None of the normal rules apply. Death, hunger, day, night.
Audio log number three one.
My name is Nolan.
Bakın arkadaşlar, zamanında böyle olmuş o olay.
Story about this place for those that follow. Even though I am considered
Oğlum üzüldüm lan ölen kişiye.
I can't find a proper scientific explanation of how
Resmen çürümüş.
or how we got here, or what is most important, how to escape this endless void. All I can say is that at one moment, my team was investigating readings in Ashmore.
Lan be.
Then in a sudden flash, all of us woke up here.
Ağlayacağım lan şimdi. Şuna bak nasıl ölmüş ya.
In a hellish labyrinth with deadly monsters.
Lurk in the dark corners of this place. At first, there were six of us. Now,
Gördünüz mü arkadaşlar, arkadaki yılan gibi bir şey bunu etrafını sarmış, öldürmüş.
there's no doubt that this
Ne oluyor lan orada?
has a body of its own, or it collides its unwanted.
Oğlum ne oluyor? Bakın arkadaşlar şu anda The Backroom canavarı geliyor galiba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Artık bu videonun ikinci serisini çekmemi istiyorsanız mutlaka bu videoya iki bin like atın ve ben de hemen devamını çekeyim arkadaşlar. iki bin like geldiği gibi devamını çekeceğim. Çünkü video çok uzun oluyor gerçekten. Neyse, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'e kalın ve bay bay.